Evet, UPS'te ilk puan diyelim. Biraz sancılı oldu ama berabere güzel bir maç.
Yani evet, biraz sancılı oldu.
Zeminin de birazcık yağıştan dolayı etkili olması.
Aynen, zemin ıslak olması sebebiyle biraz sıkıntı çekti arkadaşlar ama daha önemlisi arkadaşların bu turnuvada yeni katılıyor olması tabii sonuç olarak biraz sıkıntı yarattı bize. Ama tabii böyle bir turnuvada var olmak, biz de adımızı, ismimizi duyurmak bizim için önemli. Bundan sonraki turnuvalarda ben daha da iyi olacağımızı ümit ediyorum. Öyle düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bunu hırslarıyla zaten gösteriyorlar. Dediğim gibi ilk defa katılmamız, ben daha önce birçok turnuvaya katıldım ama tabii tek kişiyle olmuyor. Takım oyunu olduğu için futbol. Önümüzdeki turnuvalarda tekrar
Evet.
Bahadır abi sen bizim her şeyimizsin.
Evet, tebrik ediyoruz UPS'i centilmenliğinden dolayı.
biz de teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlara da. Evet, teşekkür ediyoruz. Bir dahaki maçlarda başarılar diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.